Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün eşimle gezmeye gideceğiz. Ben de dedim ki neden yeni bir vlog çekmeyeyim. Şimdi makyaj yapacağım öncelikle. Şu gözaltı kremiyle başlayayım. Gözaltıma krem sürmedim az önce çünkü duştan sonra nemlendirici sürmüştüm. Bu arada ben saçlarımı da boyadım bugün. Böyle tatlı bir renk oldu. Çok içime sindi. Pembe elbiseyle de çok hoş duracak bence. Öyle işte. Şimdi hazırlanacağım. Makyaj bazı da sürelim. Güzel bir gece makyajı olsun. Çocuklar uyuduktan sonra baş başa gideceğiz. Çok mutluyum. Ben uzun zamandır çok istiyordum. Birlikte bir yerlere gidelim, gidelim, gidelim. Sonunda gidiyoruz. Tabii sizi de götürüyorum. Ay. Göz altına kapatıcı süreyim. Tüm makyaj ürünlerim Oriflame bu arada. Buranın ışığı da çok kötü ama idare edeceğiz. Çünkü makyaj yaparken çekim yapabileceğim daha iyi bir yer yok. Tamamdır. Bunu uyguladım. Fondötenle sürmek istiyorum. Fondöteni ben normalde sürmüyorum. Sadece böyle özel günlerde kullanıyorum. Bence siz de fondöteni sık sık uygulamayın. Yüzünüzü fazla fazla ürünle doldurmayın.
Fondötenimi sürdüm. Güzelce dağıttım. Şimdi birkaç şu dudağıma yağ süreceğim. Bu Avon'un dudak yağı. Bunu da çok beğeniyorum. <clears throat> Far sürmek istiyorum. Farım nerede? Benim klasik farım şu şeftali tonlarında böyle. Çok güzel. Fırçalarımı çıkarayım. Şöyle fırçalarım. Çok beğeniyorum. Böyle şeffaf kutuyu almıştım. Gratis'ten aldım sanırım. Çok iyi oldu. Tozlanmıyor. Hepsi bir arada ayrıca. Tamam, gayet güzel oldu. Göz pınarıma şu beyaz kalemden uyguluyorum ben. Bir de çok minicik burun ucuma değdiriyorum. Şu Skin Food'un kapatıcısından da süreceğim şimdi göz altıma. Şöyle cildime de dağıtıyorum. Asil kapıya geldi. Şimdi rimelimi süreyim. Rimelin fırçası bayağı büyük ama çok güzel dolgunluk veriyor.
Tamamdır. Rimelimiz de oldu. Çok az highlighter uygulayacağım. Şöyle sürüyorum ben. Burun ucuna da. Böyle elle dağıtıyorum. Şöyle bir renk. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi saçlarımı yapacağım. Son adım makyaj sabitleme spreyi kullanacağım. Özellikle gece makyajında çok seviyorum bunu. Şu yüzüğü bir çıkarayım. Bu Morphose'un saç köpüğünü çok beğeniyorum. Saçlarım kıvırcık olduğu için bunu ben böyle aşağıya doğru uyguluyorum. Zaten o şekil kalıyor. Kabarmasını istemediğim için bu şekilde yapıyorum. Belki yukarıya doğru böyle yarım toparlarım saçımı. Hiç bilmiyorum nasıl yapacağımı. Tamamdır. Hazırım, şimdi ben çıkayım. Ahmet de saçlarını yapacak. Asili alayım. Kızlar, makyajım böyle oldu. Saçlarım da böyle güzel şekil alacak birazdan. Belki yeniden birazcık daha köpük sürebilirim. Ama içime sindi. Sadece bir rujum kaldı. Nemlendirdim dudaklarımı. Birazdan sadece bir ruj alacağım. Onu yanıma alırım zaten sürekli tazelemek için. Böyle. Hazırım yani. Şimdi Ahmet'i bekliyorum. Çıkacağız. Bir annemlere uğrayacağız. Sonra arabayı alıp gezmelere. Bikiniye geldik şimdi.
Ahmet'in karnı acıkmış. Dürümcü Serko'ya girdik. Dürümü seviyor. Ay bu arada saçlarım, sürekli saçlarıma bakarım ben artık. Çok hoşuma gitti rengi. Şimdi o bir şeyler yesin. Buradan geçeceğiz bakalım. Nasıl bir yer? Biz de ilk defa gidiyoruz. Tabii siz de gidiyorsunuz. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Güzel mi? Nasıl yapmışlar?
Güzel o.
Güzel. Afiyet olsun aşkım. Ben yemeyeceğim.
Şey yani.
<laughs> Zayıflamam lazım. Yeter artık.
Ama daha güzel mi?
Değil mi? Ben de o yüzden dedim. İnsan ister istemez karşılaştırıyor. Olsun, ye de gidelim bir an önce.
Oldun adam çarptın, cennet oldun, kelle uçurdun. Kızım bütün dünya ister bunu, affediyorsan bekler durur. Ailemi senle paylaşarak kendimi çok takdir edeceğim. Ayrılığı kutlayarak vedalaşırken üzülmüş gibi tutma ellerimi acıyarak. Kendine de aynısın bebeğim, bu aynasında bir bak. Acım taze kurtulamaz, gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhum belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardı söyle sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhum belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana. Hazır ya.
Sorsan bana benden yakındın, şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın, söyle yalanın batsın yalan. Sorsan bana benden yakındın, şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın, yalanın batsın yalancısın. Aklıma kaderim düşer, inanır mıyım? Yalvarırken seni beni aşk hayatımda mutluluk dilerim. Dönme sakın, gülüp çok gülerim.
Aşiret paket olduk bir ulus. Hızlı mücadele, hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim, oldum namussuz.
Üstüme üstüme geliyor hayat, sabrımı sınıyor.
Videoyu gece sonlandıramadım. Bayağı eğlenceli bir akşam oldu. Şimdi çocuklarla evdeyiz ve size bir hoşça kal demek istedim. Videoyu bitirmek istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Böyle umarım keyif alırsınız izlerken. Ben çok eğlendim çünkü. Kısa kısa vlogları da seviyorum. Kendim de izlemeyi çok seviyorum. Siz de umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz.